Başbakanımız Sayın Binali Yıldırım ve saygıdeğer hanımefendi salonumuzu teşrif etmişlerdir. Kendilerine hoş geldiniz, şeref verdiniz diyoruz.
Büyük bir millet, güçlü bir devlet. Son güne kadar biz varız elbet.
Engelsiz bir yaşam için evet diyoruz.
Haydi büyük ülkem, haydi tam gayret.
Türkiye'nin üzerindeki bütün engelleri kaldırıyor, evet diyoruz.
Gelecek nesiller için tabii ki evet. Vatan için tabii ki evet.
Yolu, yönü, istikameti millet için çalışan, sözde, kararda milletiydi.
Tabii ki evet. Yargı için, her görüşe saygı için, tarihinin hatrı için. Göklerden gelen sanma başka bir kurtuluş vardır. Tam özgürlük için, görüşe saygı için, tarihinin hatrı için tabii ki evet, tabii ki evet. Devletimizin istikrarı için, şanlı tarihin tekrarı için, kutlu zaferin ikramı için.
Haydi gençler, sol ve sağ taraf, balkon, gençlik kolları haydi. Sıra sizde.
Diye, bütün yüzler gülsün diye, kavga değil kardeşliğe, evet diyoruz. Bayrak biz artık büyük Türkiye var, madem milletindir karar. Bize düşen son bir gayret, evet biz iyi düşün bir karar ver, diyoruz. Bayrak bizim, millet bizim.
Devlet bizim, memlekettir tek derdimiz. Evet, Temmuz'a şehitler için evet.
Vatan için tabii ki evet, tabii ki evet,
Dünü, bugünü, yarınıyız. Biz Türkiye'nin
tabii ki evet. Tek millet tek vatan için tabii ki evet, tabii ki evet.
Ankara bayrakları görmek istiyoruz. Yakışıkları Ankara haydi.
Temmuz'da şahitler için tabii ki evet. Devlet
Diyoruz. Kutuplaşma değil, kucaklaşma için evet diyoruz. Bayraklar, bayraklar, bayraklar haydi.
Düşündük ince ince, evet biz evet diyoruz.
Bayrakları görelim Gaziantep haydi.
15 Temmuz bize ne der?
Kaldırıyoruz bayrakları Gaziantep.
İyi düşün, bir karar ver, rahat uyusun şehitler, evet diyoruz. Derdimiz evet diyoruz.
Görüşe saygı için, tarihinin hatrı için, tabii bekası için. Sanma başka bir kurtuluş yiğitler için, kahraman yiğitler için, gaziler şet.
Devletimizin istikrarı için.
Büyük Türkiye'nin kavga değil kardeşliğe evet diyoruz. Yeni dönemde Türkiye'yi tutana aşk olsun. Demokrasi zincirini kırmak için evet diyoruz. Huzur, istikrar.
Kahraman yiğitler için, gaziler, şehitler için tabii ki evet.
Genel Başkanımız, Başbakanımız Sayın Binali Yıldırım, AK kadroların AK Genel Başkanı, Başbakanımız.
Kahraman Devletimizin istikrarı için.
Yak ışıkları Ankara. Cep telefonlarınızın ışıklarını yakın lütfen, haydi. Bütün ışıkları görmek istiyoruz. Aydın bayrakları kaldırıyoruz Aydın. Aydın bayrakları kaldırıyoruz haydi. Sonrasında Şanlıurfa. Sonrasında Kütahya.
İnceden ince, evet biz evet diyoruz, diyoruz. Artı biz, vatan bizim, devlet biziz, memlekettir tek derdi.
Baş üstüne taş koyan, milletinin yoluna baş koyan, AK kadroların AK Parti Genel Başkanımız, Başbakanımız ve saygıyla, muhabbetle selamlıyor.
Güçlü devlet, diyoruz. Millet biziz, vatan bizim.
Yatan için, tüm ecdadın atan için tabii ki evet, tabii ki evet. Temmuz'da şahitler için, her görüşe saygı için, tarihinin hatrı için
Milletine, bayrağına, devletine sevdalı
Yüzler gülsün diye, kavga değil kardeşliğe.
Kayseri, haydi bayraklar. Genel Başkanı geliyor. Başbakanımız Binali Yıldırım. Parti Genel Başkanımız, Başbakanımız, evet diyen Başbakan, Başbakanımız tek millet için, tek vatan için toprağında
Büyük ülkem, tabii ki evet. Tarafsız bir yargı için her
büyüsün diyoruz. Büyük düşünüyoruz. İşte bu yüzden evet diyoruz.
göklerden gelen bir Karar vardır yüce milletin bekası için. Şehitler için tabii ki evet, tabii ki evet.
Tabii ki evet.
İstikrarı için, şanlı tarihin tekrarı için ki evet.
Biz Türkiye'nin dünü, bugünü, yarınıyız.
Diyoruz. Bitecek tüm dayatmalar artık büyüktü. Evet, biz evet diyoruz.
Yıldırım. Sayın Genel Başkanımız, Başbakanımız, saygıdeğer hanımefendi.